Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kayra ve bugün Brawl Stars oynayacağız. 9795 kupayım bu arada. Size de göstereyim kaç kupa olduğunu. Bugün biraz kupa kasacağız. Sen karakterle kassam. Bakın arkadaşlar, Genie falan 15 rütbe. Sadece 15 rütbe olmayanlar Dynamike, Tara, Penny, Bea, Nani, Barley, Poco ve Tick. Kaç tane karakterim açılmış be? 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane karakterimiz açılmamış. İlk oynayacağımız karakter 15 yapmaya çalışalım. Dynamike'ı. Sadece iki kez win almam lazım. Hangisindeydi? Hayır, teşekkürler. Arkadaşlar oyunda bir bug oldu. Tamam, oyunumuza hemen devam edelim. Dynamike arkadaşlar, bugün 15 rütbe yapmaya çalışacağız.
Abi sonra da ben seçtiğim mi karakter?
Arkadaşlar Talha'nın seçtiği karakter videosu da çok yakında olacak. Yanlışlıkla savaş topu girmişim arkadaşlar. Ya oynayamam ki ben savaş topu Mike'la. Arkadaşlar of, oyun kasıyor.
Bir de oyun kasıyor ardında.
Sizde şu anda kasmıyor gibi olabilir ama bende kasıyor. Çok kötü kasıyor hem de. Feci kasıyor.
Evet.
Sizde belki kasmaz ama bende çok kötü kasıyor arkadaşlar. Gol atmaya çalışalım. Şu maçı kazanmaya da çalışalım. Hop.
Ben Spike'ın çorabını arıyorum hala.
Bir dakika, orada Daryl var. Gol atınca arkadaşlar bir de Spike'ın çorabı var. Bunu Lord Enzel gördü mü? Arkadaşlar Lord Enzel'in görmediği şeyleri gördük. Bu arada Lord Enzel de bir YouTuber. O da çok güzel videolar çekiyor ve kaç tane abonesi var. Mükemmel aboneleri var ve ben ondan özenerek Brawl Stars oynuyorum. Yoksa ben oynamam. Laz falan onlardan özenerek oyuna başladım. Yoksa ben Brawl Stars oynamam. Arkadaşlar yenildik ilk maçımızda. Kaç kupa düştük ya? Yanlışlıkla savaş topu girdik ya. 3 kupa düştük. Ya üf, gitti kupalar. Hemen şuradan tek hesaplaşma seçelim.
Dur abi ben seçtiğim bu sefer ne?
Arkadaşlar kutuyu ben açacağım. Talha açmasın. Talha çok şanssızdır.
Evet.
Aa, kutu bile yokmuş.
Ben alayım.
Aldık 50 tane.
Abi ben seçtim Lütfen.
Altı. Talha sen seçtiremezsin. Sen acımasızsın.
Ya acımayacağım.
Arkadaşlar bir günlüğüne kalacak şu kostümde elmas biriktirip bence alın. Çok güzel ya. Çok güzel bir kostüm. Ben bayılıyorum. Hadi o zaman tek hesaplaşmaya geçelim.
Hayır. Abi ondan sonra ama ben seçtireceğim.
<laughs>
Tamam.
Bunu 15 yaptıktan o yakındaki video Talha'cığım.
Hayır ya. O videoda olsun lütfen.
Talha bak bu videoyu yüklemeyeceğim ya bildiğin. Sen gerçekten çok konuşan birisin. Onun için arkadaşlar bir daha ben bunu videoma almayacağım. Çok da çok konuşuyor. Aa, oyun kasmamaya başladı ama ben noob'um. Ama ben Dynamike'la noob'um. Anlaşılmıştır o. Hayır ben Dynamike'la noob'um, anlaşıldı o artık ya. Yeni klavye arkadaşlar, elim alışamadı. Elim alışsaydı klavyeyi oynayabilirdim. Oo, kupa düşmedik. Talha da klavyeyle oynuyor. Talha'cığım içeri gider misin? Arkadaşlar bu çok gıcık birisiymiş. Değil mi ya?
Değilim.
Kupa düşüyoruz bu çocuk yüzünden ya. Arkadaşlar devam edecek miyim etmeyecek miyim ben de bilmiyorum. Ama gerçekten Talha odadan çıkar mısın?
Hayır.
Arkadaşlar bakın bu çok gıcık bir kardeş. Sizin böyle kardeşiniz yoktur tabi. Akıllıdır sizinki ama bu akıllı değil. Akılsız bu. Bu çok çok ama çok kötü. Hep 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 odadan çıkmıyor. Video çekmeme izin vermiyor. Facecam'li video gelmeyecek. O da öbür kanalımdan olacak. Şu andaki kanala bu benim ilk kanalım, oyun kanalım. İkinci kanalımda Facecam'li olacak. İkinci kanalımda challenge'lar yapacağız. Tek renk challenge falan. Onları yapacağız. Bu arada aşağı bir tane link bırakacağım. O kanalda abone olursa sevinirim. Ama çok saçma bir kanal. Hani bir iki abonesi falan var. Abone olun demiyorum. Ama olmayabilirsiniz. Bence olmayın arkadaşlar. Kanal çünkü çok kötü. Hep saçma sapan videolar çıkıyor. YouTube ona ben öğrettim. Onlar da hemen gaza gelmişler biz YouTuber olacağız diye. Onlardan bahsedeyim bu arada. Bizim eski bina vardı. Benim eski oturduğumuz bina vardı. Oradan bir arkadaş. Ama erkek değil. Neden erkek değil? Neden kız?
Arkadaşlar hesaplaşmaya kaldık. Ben şunu şöyle bir yavaşlatayım. Bam. Şu bir, şu da iki, mükemmel bir win aldık arkadaşlar. Dynamike 15 yapmayacağız bugün. Bayağı bir Brawl Stars'ta kupa kasalım. Ben bir ile iyi mi oynuyormuşum yoksa noob mu oynuyormuşum? Yeniden oynayalım. Aa, yanlışlıkla çıkışa bastım. Bayağı bir tekrar oyunu yapacağız. Bu video 10-20 dakika falan sürebilirler. Bu video çok uzun olabilir. Arkadaşlar intro yapmayı düşünüyorum. Onu da yapacağım yani. Hemen başladık maçımıza. Be cool. Be cool. Be havalı. Be çok havalı. Be çok tatlı. Arkadaşlar çok tatlı bir karakter yapmamışlar Brawl Stars. Brawl Stars'tan böyle bir karakter bekleyen var mıydı? Ben değildim. Yani ben daha havalı bir karakter gelir sandım. Aa, Pam var orada. Pam'i öldürdük. Bu arada öldüremedik. Öldürdüm. Ha, tamam. Pam'i öldürdük. Oradaki bir tane B var. Ben bir arıyım. Ben bir arıyım. Sen bir arısın. Neredesiniz? Hayır, burada şey varmış. Cin varmış. Kim varmış? Cin varmış. Hop vurdum arkadaşlar, çok iyi. Hadi şuradan da bir kill çıkar mı? Bir dakika, şunu yavaşlatamam değil mi? Ama ben şöyle bir şey yapabilirim. Gaza gelirsem böyle bir şey yaparım. Evet, ben şimdi bu beni çekmesini bekliyordum. Ama hareket edemezsin ve öldün, çık. 7 yüklüyüz B ile. Keskin nişancı karakter olmasına göre iyi oynuyorum. Ben yoksa keskin nişancılarda yani o kadar noobum ki. Şurada bir tane şey vardı. Emz vardı. Şimdi o Emz'e rushlamayacağım. Rushlarsam o beni döver. Bak şu Jacky şimdi ne yapıyorsun orada diyeceğim. Hop, şöyle şöyle vuracağım onu. Ha, şu bir. Ya arkadaşlar boşuna gitti mermimiz. Şurada Emz var. Onu alırsam çok iyi olacak. Kupam biraz az. Onun için fazla kızmayın. Ya neden kızacağız falan diyen varsa işte onlara da çok teşekkür ederim. Bu maçı izleyeyim bari. Kazanacak kişi zaten belli ki. Emz kazanır. Emz onu sıkıştırır kazanır. Yok, sıkıştıramadı Emz. Sıkıştırdı Emz onu. Artık kazanan kişi Emz. O çok iyi bir taktik yaptı arkadaşlar Jacky. Turnuva sürüyor şimdi. Arkadaşlar Jacky çok iyi. Jacky arkadaşlar Jacky kazandı, evet. Jacky kazandı ama tabii ki iyi oynayabilirse Emz de kazanabilir. Emz zaten kazanacaktı ama aha duvar şeyi vurabiliyordu. Arkadaşlar Emz intihar etti. Emz öldü. Kazanan Jacky oldu. Jacky de hiç acımadı be. Direkt tekrar oyunu yapalım. Ben de bu arada videoya bakayım kaç dakika olmuş diye. 9 dakika olmuş, tamam iyi. Zaten bir saatte indirilir de video. Aşağıdan linke bıraktığım kanala da abone olun. Yani isterseniz. Abone olmazsanız da mutlu. <laughs> Abone olmazsanız da iyi yani. Beni geçmesinler. Çok saçma videolar çekiyorlar ve beni geçemezler. Yani arkadaşlar imkan var mı beni geçmelerine? Bir aboneyle beni geçecekler. İnanabiliyor musunuz? Bir abone. Beni geçerler mi? Bir de geçiyorlarmış. Bugün bakıyormuşum geçmişler beni. Arkadaşlar bu arada yenildik. Öldük gitti. Öldük değil mi? Ölmedik değil mi? Ölmedik. Tamam. Oradaki Dynamike. Uf ya, Dynamike'lar beni sıkıştırdılar.
Team yapıyorlar.
Ya bunlar team mi oldular? Af. F Luka.